Evet arkadaşlar, şimdi Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin son ünitesi, biliyorum sevmediğiniz bir ünite, 1980 sonrası Türk şiiri. Neden sevilmeyen ünite? Çok şair var, çok eser var. Ama ben buradan sizden belli şairlere ve eserlere dikkat çekmenizi isteyeceğim. Onları zaten kırmızıyla şimdi işaretledim. Birazdan da işaretleyeceğim. Arkadaşlar bunların genel bir özelliği yoktur. Ve bakın gördüğünüz gibi imgeci, anlatımcı, folklorik, mistik metafizik, geleneksel anlayışı devam ettirenler, marjinal olmaya çalışanlar, toplumcu gerçekçileri devam ettirmeye çalışanlar. Yani arkadaşlar hepsi farklıdır bunlar. Yani bunları birbirinden hani şu aynı, şu diğeri arkadaşlar benzetemeyiz, farklıdır. Ve bunlar birazcık daha farklı yapıdalar. Ve şiiri araç olarak değil amaç olarak görmüşlerdir. Neden? Çünkü 1980'de askeri darbe olmuştur. Askeri darbe sonucunda artık ideolojiden uzaklaştırıp nereye kaymıştır? Saf şiire kaymıştır. Özgün imgeler vardır genelde. Kapalı bir anlatım vardır. Şiir birazcık daha düz yazıya yaklaşır. Büyük harfler, noktalama işaretleri kullanılmaz. Genelde bunlar arkadaşlar birazcık uzaklaşılmıştır. Yalnız bir şeye dikkat edeceksiniz. Hepsi birbirinden farklıdır. Şöyle bir bakalım. Haydi bakalım. Buraya bak. İmgeci şiir anlayışı. Arkadaşlar şiirde imge ve sembolleri çoğunluklu kullanırlar. Burada dikkat edeceğimiz bir kişi var. Bak. Tuğrul Tanyol, elinden tutun gün Ağustos dehlizleri. Metin Celal, adım ölüm, kendi kendini tatmin, konformist. Mehmet Müfit, İstanbul'un ağır sultanlar tekkede bahar. Enver Ercan, eksik yaşam sürçüyor zaman. Oktay Taftalı, Pembe Aralık, Sivil Aşk Yoktur. Sami Baydar, Yeşil Alev Dünya Efendileri, Nilgün Marmara Daktilo'ya çekilmiş şiirler. Turgay Kantürk, İlk Gibi Son, Sine Akyol Su Tadında, Ahmet Güntan, Romeo ve Romeo, Köpüklü Bir Kan Bir Duman, Engin Turgut, Kışkırtıcı Erguvan Bayan Elma, Seyhan Erözçelik, Yeğisiyle Tabanca, Gül ve Telve. Burada dikkat çekeceğiniz isim bir kişi Haydar Ergülen. Değerlidir. Birinci yıldızımızı atalım, 3 yıldız. 1980 sonrası imgeci şiirin öncüsüdür arkadaşlar. Bak şiirleri. Karşılığını bulamamış sorular. Sokak Prensesi, Sırat şiirleri, Ölüm bir skandal, Eskiden tersi, Karton Valiz, Hafız ve Semender, 40 şiir ve bir Üzgün Kediler Gazeli. Bak, Bir, karşılığını bulamamış sorular. Sokak Prensesi, Sırat şiirleri, Ölüm bir skandal, Eskiden Terzi, Karton Valiz, Hafız ve Semender, 40 şiir ve bir Üzgün Kediler Gazeli. Hadi bakalım. Karşılığını bulamamış sorular. Sokak Prensesi, Sırat şiirleri, Ölüm bir skandal, Eskiden Terzi, Karton Valiz, Hafız Semender, 40 şiir ve bir Üzgün Kediler Gazeli. Son zamanlarda testlerde Üzgün Kediler Gazeli çokça çıkıyor. Anlatımcı şiir. Bak burada da hikaye var. Olay örgüsü var. Ve sana hikaye anlatır gibi şiir yazıyor. Manzum hikaye tarzında. Manzum hikaye tadında. Şavkar Altıner, Kraliçe Victoria'nın Düşü, Turgay Fişekçi, Kuşkulu Meş Adımlar, Ronnie Margulies, Her Hint Bilir, Mağrur Olma Padişah. Geldik folklorik mitolojik şiir. Halk şiirini, destanları, halk hikayelerini esas alan şiir anlayışıdır. Hüseyin Ferhat, Deniz Çobanları, Kılıç İpek'te Sınanır. Müslüm Çelik, Peryavşan, İhbarlı Gül. Adnan Özer, Ateşli Kaval, Çıngıran Ölümü derken Trakya folklorunu esas alır. Yaşar Miraç'ta arkadaşlar Trabzon yani Karadeniz folklorunu esas alır. Trabzon'un delikanlı, Trabzon'dan çıktım yola. Peki buradan 3 yıldızlı şahsımız kimdir? Murat Mungan. Doğu folklorunu esas alır ve lirik şiirlerinde de aşk üzerinde durur. Bak şiirler. Osmanlı'ya dair hikayat, Kum Saati, Sahtiyan, Omayra, Yaz sinemaları, eski 45'likler. Neymiş? Osmanlı'ya dair hikayat, Kum Saati, Sahtiyan, Omayra, Yaz sinemaları, eski 45'likler. Osmanlı'ya dair hikayat, Kum Saati, Sahtiyan, değil mi? Omayra, Yaz sinemaları, eski 45'likler bileceklerimiz. Hikayesi de var. Son İstanbul, Cenk Hikayeleri, Kırk Oda, Kaftan Ölümü, Roman, Yüksek Topuklar ve Şairin Ölümüdür. Peki, tahtanın şu tarafına geçince mistik metafizik şiir karşımıza çıkacak. Sezai Karakoç İsmet Özel etkilenmesiyle, Necip Fazıl etkilenmesiyle gidecek. Ama asıl feyz aldıkları Sezai Karakoç İsmet Özel'dir. İhsan Deniz, Mağara Külleri, Ali Günvar, 20. Yüzyıl şarkıları, Necat Çavuş, Ölümden Önceki Sözler, Mehmet Orak'tan Aşk Meleği, Değerli olan Lale Müldür. Bak, Bu mistik derken hani bunu arkadaşlar İslamiyet'ten etkilendiğini düşünmeyin. İslami etkilenme var ama tasavvuftan etkilendi. Biliyorsunuz bir yorumdan. Hristiyanlıktan, Musevilikten etkilendi. Bak şiirlerine. Uzak Fırtına, Divan-ı Lügati Türk. Bizim güzel kitabımız değil mi? Bu Divan-ı Lügati Türk bunun şiir kitabının ismidir. Fransızca çevrilir, yabancı kökenli sözcük kullanmaz. Voyager 2 seriler kitabı. Lale Müldür'ün Divan Lügat Türk'ü birine. Romanından da Bizansiyası birine. Lale Müldür'ün Fransızca çevrilen içinde hepsini arkadaşlar Türkçe kelime, Türkçe kökenli sözcükler kullandığı, yabancı kökenli vermediği Divan Lügat Türk'tür. Romanda Bizansiya'dır. Hüseyin Atlansoy. Geldik. Bir yıldız daha, üç yıldız daha. Mistiktir. Metafiziği anlatır. Yani görünenin arkasındaki görünmeyen arar. Şiir kitapları bak. İntihar ilacı. Balkon çıkmazında efendilik tarihi. Şiir kitapları intihar ilacı ve balkon çıkmazında efendilik tarihi. İntihar ilacı, balkon çıkmazında efendilik tarihi. Osman Konuk, seni yalnız ben anlarım. Arif Dülger şiir nöbetleriyle karşımıza ne yapar? Çıkar. Geldik. Geleneksel şiir anlayışını devam ettirenler Sefa Kaplan, Sürgün Sevdaları, Osman Hakan Göç Bölüm Şarkıları, Vural Bahadır Bayrıl Melek Geçti. Beatnik, marjinal şiir. Amerika'dan etkilenir, kuralsızdır, isyankardır, farklı olmaya çalışır. Buradan da 3 yıldız Küçük İskender. İsyankardır, aykırıdır. Gözlerim sığmıyor yüzüme. Erotika 25 April, periler ölürken özür diler. Bakın. Demek ki arkadaşlar Küçük İskender, Beatnik, marjinal şiirde karşımıza çıkan arkadaşlar kişilerden birisi midir? Evet. 1. Gözlerim sığmıyor yüzüme. Erotika 25 April. April biliyorsunuz arkadaşlar Nisan. Periler ölürken özür diler. Bir daha gözlerim sığmıyor yüzüme. Erotika 25 April. Periler ölürken özür diler. Yeni garip şiir. Orhan Veli tarzını bu dönemde devam ettirenler. 3 yıldızı kime patlattık? Sunay Akın'a. Çocuğa değer verir. Orhan Veli tarzını devam ettirecek. Bak şiirler, makiler, antik acılar, kaza süsü, 62 tavşanı. Neymiş? Makiler, antik acılar, kaza süsü, 62 tavşanı. Bir daha makiler, antik acılar, kaza süsü ve 62 tavşanıdır. Geldik buraya. Toplumcu gerçekçi şiir. Arkadaşlar bunlar Yeni bütün şiir olarak da bilinir. Çünkü neden? Bildirilerinin adı şudur. Kendilerini toplumcu gerçekçilerin devamıdır. Kendilerini şu bildiriyle ortaya çıkarlar. Yeni bütün kendini biriktiren şiir diye. O yüzden yeni bütün şiiri diye bilinir. Toplumcu gerçekçiler devam ettirir. Ezilenleri anlatır. Buradan illa birisini 300 atacaksak o da Ahmet Erhan'dır. Alacakaranlıktaki ülke bugün de ölmedim anne, yaşamın ufuk çizgisi. Alacakaranlıktaki ülke bugün de ölmedim anne, yaşamın ufuk çizgisinde karşımıza çıkar. Salih Bolat bir afişin önünde, Şükrü Erbaş Küçük Acılar, Tuğrul Keskin bir suyun kıyısında, Ali Asker Barut rüzgarla dolu, Veysel Çolak terin aktı bir yaradan. Demek ki arkadaşlar 1980 sonrası şiirini bir tahtada ancak bu şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Özetleyebiliriz. Çok derine inmemenizi öneririm ve unutmayın, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinden mutlaka ve mutlaka soru çözelim. Soru soru. O soruları görelim, açıklamaları görelim. Zaten dediğim gibi soru bankamızı nasıl planladık arkadaşlar? Soru bankamızı konu konu. Mesela 1980 sonrası ayrı, şu ayrı, bu ayrı, saf şiir ayrı, mistikler ayrı, toplumcu gerçekçiler ayrı. O yüzden bunları kafamıza soru bankalarıyla yazmaya çalışalım. O zaman Cumhuriyet dönemi Türk şiirini bitirdik. Bir sonraki videoda Cumhuriyet dönemi hikaye romanıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.